Bu sessizlik gerçekten bir bitiş mi yoksa ilahi adaletin başlangıcı mı? Hashtag kullanmıyorum. Kolektif enerjisel bir açılım. Kalbinden gönlünden bu açılımı duymaya kimin ihtiyacı varsa o kişiler için niyet ediyorum. Yorumlara evet yazıp beni takip ederek enerji alanında uyumlanabilirsiniz. Bakalım bugünün kolektifi neleri duymamızı istiyor, hangi mesajları almamız gerekiyor ve durum ne? Şimdi aslında burada bugünün kolektifinde şu var. Bazı günler vardır. Hani böyle hiçbir şey olmamıştır ama sen yorulmuşsundur ya. Hani ne büyük bir kavga var ne net bir kayıp var. Sadece böyle için sıkılır, o sıkışıklığı hissedersin. Çünkü artık aynı şeyleri taşımak istemezsin ya. Burada öyle bir enerji var. En baskın enerji. Hani artık bunu neden taşıdığımı bile bilmiyorum hissiyatı. Birçok kişi için bu ilişki olabilir, bir beklenti olabilir. Bir insanın sende bıraktığı ama kendisinin çoktan unuttuğu bir iz olabilir. Ama asıl mesele şu. Hani sen artık o yükle aynı kişi değilsin. Çok net bir şekilde. Böyle son zamanlarda kendini şurada hani görmüş olabilirsin. Böyle bir şeyleri anlatmak istiyorsun ama kime ne anlatacağını bilmiyorsun. Ee, eskiden böyle çok önemsediğin şeyler şimdi seni yormaya başlamış. İnsanlara karşı tahammülün azalmış ve e, bilinçli bir şekilde sınır koymaya başlamışsın. Kötü biri olmadığını biliyorsun ama e, bunun artık gerekli olduğunu hissediyorsun. Çünkü bir kopuş değil, içsel anlamda artık bir seviye atlama noktasına geçmişsin. Aşk tarafında zaten çok ilginç bir enerji var. Burada bekleyen, susan, hani ya da artık umurumda değil diyen böyle bir enerji var. Ee, böyle sadece kendini korumaya çalışıyorsun. Aslında bir duyguyu kapatmamışsın. Ee, hani özellikle bazılarınızda şu ikilem daha net olabilir. Hani istesem giderim ama artık gitmek istemiyorum. Ya da özlüyorum ama dönsün istemiyorum. Ee, yani duygular bitmemiş ama sabır bitmiş diyebiliriz. Bu sevgisizlik değil. Bu kendine olan saygının artık gün yüzüne çıkması. Ee, özellikle burada görmüş olduğum peki ilişkilerdeki temel negatif enerji neden kaynaklı ya da içsel anlamda bu negatif enerji neyden kaynaklı diye baktığımda herkesin sende alıştığı bir rol var. Herkesin sende alıştığı bir şey var ve sen o rolü bırakmaya başladığında düzen bozuluyor. Yani birini sürekli o noktaya gelmesi için zorluyorsun, zorluyorsun, zorluyorsun. İşin sonunda o noktaya geldiğinde tutup diyorsun ki sen zaten böyleydin. Yani birini getirdiğin son halinle suçlamak kadar bence acımasız bir süreç yok. Zaten bazıları da senin bu dönüşümünü kişisel algılıyor, bazıları seni suçluyor, bazıları da sessizleşiyor. Ama gerçek şu, sen değiştiğinde böyle aynı kalmak isteyenler rahatsız oluyor diyebilirim. Ee, en çok yaşanan temanın burada yanlış anlaşılmalar olduğunu görüyorum. Söylenmeyenler, ima edilenler, e, beklenip gelmeyen adımlar. Yani bir taraf sürekli anlaşılmak istiyor, diğer taraf da yanlış anlaşılmaktan korkuyor. O yüzden böyle biri konuşmak isterken diğeri susuyor. Biri netlik ararken diğeri böyle zamana bırakıyor. Yani sevgi var ama öncelik savaşı da var. Hani ben mi daha önemliyim yoksa onun işi mi daha önemli, ailesi mi daha önemli, geçmişi mi daha önemli? Böyle içinizi kemiren bir ruh hali var. Burada da sorun işte sevgisizlik değil. Hani sevgiyi gösterememekteki tutarsızlık. Yani koskocaman dünyanda senin merkezin oyken onun öncelik sıralamasında sen yoksan burada zaten bir bozukluk vardır. Bu kişiye gerçekten mi bağlısın yoksa onun sende uyandırdığı hislere mi? Çünkü bazen insan birine değil, onunla hissettiği haline aşık olur ya ve bu ayrımı yapmak da zaten cesaret ister.
Bu kişiyle böyle aranızda baştan beri bazı farklar var. Böyle ya yaş farkı, ya şehir mesafesi, ya böyle hayata bakış açınız çok farklı yerlerden geliyor. O yüzden böyle e, ilişki ilerledikçe sen daha çok netleşirken onun geri çekildiğini fark etmiş olabilirsin. Hani sen duygunu saklamamışsın ama o hep bir adım geride durmayı tercih etmiş. Hani kaçtı demek kolay ama aslında kaçışının altında yetememe korkusu var bu kişinin. E, ilişkiyi taşıyan taraf, e, ilişkinin sonraki zamanlarında çok daha fazla sen olmuşsun. Evet, ilk başta bu kişinin de adım ve mücadelesi, bu e, ilişkiye verdiği değer, seninle başlangıcı, seni gerçekten bu yola ikna etmesi, e, her şeye inandırması. E, evet ama sonrasında işler birden tersine dönmeye başlamış. Karşı tarafta işte şimdi değil, biraz zamana bırakalım, üstüme gelme diyerek mesafeyi sürekli koruma enerjisine geçtiğini görüyorum. Ama şu anda da tablo tam tersine dönmüş durumda. Yani ilahi adalet tam burada çalışmaya başlamış. Sana yaşattığı o belirsizliği, o suskunluğu, o havada kalmışlığı şu an kendisi birebir yaşıyor bu kişinin. Özellikle dörtlü vadede bu bağla ilgili bir hareketlilik veriyor. Bu bir mesaj olabilir, bir yüzleşme olabilir ya da hiç beklemediğin bir şekilde böyle bir açıklama olabilir. Ama bu kez sen değil, o konuşuyor. Ve senin uzun zamandır içinde tuttuğun soruların, içinde söylemek istediğin şeylerin cevabı, karşılığı ilk defa onun ağzından duyacağın bir süreç. En dikkat çeken şey de şu, son günlerde böyle rüyalar, anlık hatırlamalar, işte eski konuşmaların kafana düşmesi, çift sayılar görmen, haberci rüyalar görmen. Bunlar aslında bir tesadüf değil. Çünkü hala arada kapanmayan bir bağ var. Bunlar geri dönmek için değil ama böyle anlamını çözmek için geliyor. Yani aynı döngüyü tekrar yaşaman için değil, aynı döngüyü tekrar yaşamaman için. Özellikle her şeyi düzeltmek zorunda olmadığını biliyorsun. Bana iyi gelmeyeni bırakmak da bir çözüm diye düşünüyorsun. Ee, ve evet, bu kolektifi şu anda dinleyenler için şunu söyleyebilirim. Önümüzdeki süreçte hayatına giren insanlar seni test etmeyecek. Yani seni anlamaya gelecek. Ama bunun için senin de eski yüklerini böyle kapının dışında bırakman gerekiyor. Çünkü birine değer verdiğinde ya çok seviyorsun ya da bir kere bitirdiğinde mi bir daha geri dönüşün olmuyor. Netsin, kırmızı çizgilerin var. Ama işin sonu aşka dokunduğunda e, ne mantık kalıyor ne kalp kalıyor. Yani evet, aslında doğru olanı biliyorsun ama şuraya engel olamıyorsun ya. O engel olamadığın yer sana öyle şeyler yaptırıyor ki kendini bile tanıyamıyorsun. Bazen deli gibi yazmak, deli gibi aramak istiyorsun ya da konuşmak istiyorsun, çözmek istiyorsun. Sırf sevdiğinden kaynaklı. Ama tek taraflı bir mücadeleyle nereye kadar devam edebilirsin? Bunun da uyanışını yaşıyorsun. Her ne olursa olsun durum senin lehine olacak. Burada sadece önemli olan sensin. Sen iyiysen dünya iyi, sen mutluysan herkes mutlu. Ama sen mutsuzsan boş ver geri kalanın ne olduğunu. O yüzden önce sen, sonra başkaları. Ben sizleri çok seviyorum. Sevgiyle ve ışıkla kalın.